Hani bir söz vardır. Bazen bir musibet bin nasihattan daha hayırlıdır diye. İşte bizim buradaki musibet bundan sonraki her şeyde ders oldu. Peki ne bu olay? Mondros ve Mondros'un bir maddesi. Soruda diyor ki İtilaf devletleri Mondros'un aşağıdaki maddelerinden hangisini Osmanlı topraklarını işgal etmek için hukuki dayanak olarak kullandı? Arkadaşlar bak, Mondros'un çok tehlikeli iki maddesi var. Hemen söylüyorum. Bir tanesi 7. madde. Bak C şıkkı. İtilaf devletleri güvenliklerini tehdit eden bir durum karşısında herhangi bir stratejik noktayı işgal hakkına sahip olacaktır. Bu 7. Bir de bunun 24. versiyonu var. 24. madde 7. maddenin doğu versiyonudur. 1. Doğuyu gördün mü Ermeni devleti kurma amacı taşır 2. Bunu unutma. Şimdi bir şey daha anlatıyorum. Sen eğer bir antlaşmada adamlara böyle kafalarına göre işgal etme hakkı verirsen o adamlar senin topraklarını işgal ederler. Hem de bunu hukuki olarak yaparlar çünkü antlaşmada imzan var. Peki soru şu. Neye göre işgal edecekler hocam? Cevap çok basit. Karışıklık çıkarsa. Peki kime göre, neye göre karışıklık çıkacak? İşte ona karar veren ben değilim. Onlar. Bakın bu musibet bize ders oldu ama karşılığında bundan doğan milli mücadele sonrasında Mondros'ta Sevr gibi yırtıp atıldı. Unutma bunları. İki şeyi unutma. Bu soruyu çözmeyi ve bizi takip etmeyi.